Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bedavaya arkadaşlar destansı amblemli materyal parçacığıydı ve son günü olan etkinliklerden bahsedeceğim size. Başlamadan önce bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hadi hep beraber geçelim. Öncelikle arkadaşlar Royal Pass'ımızın biliyorsunuz son 11 saati kaldı. Burada birikmiş bizim Royal Pass puanlarımız var. Daha önce açmıştım zaten ben. 38 defa açmışım daha önce. Kaç tane kalmış? 475. Siz de arkadaşlar Royal Pass'ınız açıksa buradaki görevleri bugün bitirin ve bu puanları toplayın. Biz buradan bu sandığımızı da açalım arkadaşlar. Şöyle arbalet aldım arkadaş. Oo, materyale dönüştü. 3 parçaca. Daha önce de bu arbaleti zaten vermişti bana. 3 tane parçacığa dönüştürdük. Siz de bu şekilde görevleri yapıp alabilirsiniz. Bir daha deneyelim. Gümüş parçacık aldık. Biz zaten arkadaşlar şu an buradan alacağımızı aldık yani. Bir daha. Arkadaşlar 6 parçacık yaptı. Ücretsiz bir şekilde 6 tane parçacık aldım şu an. Bir daha verir mi peki? O kadar da uzun boylu değil dedi sanki. Bir daha deneyelim. Tam yere çarparken bir daha basacağım. Lan ne verdi? Ha, geriden geliyor arkadaşlar. Bir daha deneyelim. Puanımız bitti. Arkadaşlar biz buradan ne yaptık? Bedavaya 6 tane modifikasyon parçası aldık arkadaşlar. 6 tane. Şimdi burayı bir geçtik. Biz buradan zaten alacağımızı aldık. Şuradan arkadaşlar çağrı etkinlik takasına girdiğimizde arkadaşlar bunların da son arkadaşlar bir günü kaldı. Bilginiz olsun. Burada birikmiş çağrı jetonunuz varsa destansı amblemdi, modifikasyon parçasıydı, premium sandıktı ya da buradan düşüş izi alıyorsunuz arkadaşlar. Yani buradakilerin hepsini önce kullanın. Eğer o düşüş izini alırsanız buradaki sandığımıza da arkadaşlar hızlı bir şekilde, eğer bir dahaki sefere gene bu şekilde gelirse hızlı bir şekilde geçebilirsiniz. Arkadaşlar şu anda ben biriktiriyorum. Hani bu şu anda basmanın da herhangi bir anlamı yok. Buradan çünkü modifikasyon parçası ve destansı amblem yerimize gelmemiz gerekiyor. O yüzden biriktiriyorum. Yarın muhtemelen burası yenilenecek. Tek seferde direkt ben buradan geçeceğim arkadaşlar modifikasyon parçası yerine. Siz de bu şekilde yaparak ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Bir de arkadaşlar Hub'la ilgili 2-3 tane yeni gelişmemiz var. Hub'a geçelim şöyle.
Hub'a geldiğimizde
Yok mu kız burada?
bir dakika, bir dakika, biz bu sesi nasıl kapatacağız? Şu şekilde kapatalım.
Bu neymiş? Drop'a bir
Şurada arkadaşlar bir tane penguenciğimiz var. Çekilir misin bir? Bununla konuş diyoruz ve temizle diyoruz. Bunu günlük yapabiliyoruz bu arada. Şu şekilde temizliyoruz. Temizliyoruz, temizliyoruz, temizliyoruz ve temizlendi diyor. Bize bir ödül verecek. Şu şekilde arkadaşlar penguen minnet. Bunu da yapmış olduktan sonra şu şekilde ortada asalar çıkıyor. Asayı aldık arkadaşlar. Bir tane arkadaşımızın yanına geldiğimizde görüyorsunuz. Şöyle çok yakınmışız. Vuruyoruz arkadaşlar. Şimdi üst tarafa bakın, bedava ödül verecek arkadaşımıza. 2 gümüş parçacık aldı diyor. Arkadaşlar bir kişiye günlük 3 defa yapabilirsiniz. 5 ev oyu verdi buna. Yani arkadaşınızla birlikte gelip siz de burayı yapabilirsiniz. 5 ev oyu verdi. Şimdi elimizde asa bitti ya. Bir daha asa alıp bir daha deneyebiliyoruz. Onun da bilgisini vereyim. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.